Merhabalar sevgili arkadaşlarımız, merhabalar. Bugün Polonya'da Wroclaw kentindeyiz. Tabii Varşova'ya biraz uzaktayız. Uçakla bir yarım saat 40 dakika uzaklıktayız. Tabii ki Çek Cumhuriyeti'ne ve Alman sınırına da oldukça yakınız. Aslında Varşova'dan daha çok Prag'a yakınız diyebiliriz. Arkamızda ya da yanımızda Odra Nehri'ni görüyorsunuz. Oldukça fazla su taşıyor. Su miktarı ya da debisi yüksek. Elbette ki bunda batı rüzgarlarının etkisi var. Biliyorsunuz ki 30. enlemlerden 60. enlemlere doğru sürekli rüzgarlar esiyor. Bunlar dünyanın dönmesinden dolayı sağa sapıyorlar ve kıtaların, daha doğrusu Avrupa'nın batı kıyısına yağış bırakıyorlar. Bu etkiyi kısmen Doğu Avrupa ülkesi olan Polonya'da da görmek mümkün. Tabii ki burayı ziyaret ettiğinizde bu nehir boyunca yürüyüş yaparsınız, yapmalısınız diye düşünüyoruz. Gerçekten insan dinginlik veriyor, huzur veriyor. Aynı zamanda Wroclaw önemli bir kent çünkü burada Alman ekolünü ve Sovyet ekolünü görmek mümkün. Aynı zamanda biliyorsunuz ki Wroclaw Üniversitesi tarihi bir üniversite. Unutmayalım ki Alman Üniversitesi aynı zamanda Hitler Almanya'ya geldiğinde birçok bilim insanı Almanya'dan Amerika'ya göç etmişti. Amerikan üniversitelerinde şekillendirmişlerdi. Bu bağlamda da Wroclaw Üniversitesi gerçekten de ciddi bir üniversite, köklü bir üniversite. O yüzden de bu kenti de mutlaka ziyaret etmelisiniz diye düşünüyoruz. Teşekkür ediyoruz.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people.